Herkese yeniden merhabalar. Bugün size yöresel bir yemek tarifi veriyorum. Patatesli hingel tarifi veriyorum. Ama sizin için çok çok kolaylaştırdım. Çok pratik ve kolay oldu. Bu tarifte küçükten büyüğe herkes yapabilecek. Hasta olan, yaşlı olan herkes ama herkes yapabilecek. Buharda patatesli hingel tarifi veriyorum ve hiç hamur yoğurmadan, hiç yorulmadan arkadaşlar. Bunun için 2 orta boy soğanı küçük küçük doğradım, tavama aldım. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Patates yağı sever. Ve soğanlarımı kavuruyorum. Bu tarif çok kolay olacak arkadaşlar. Gerçekten yani herkes yapabilecek. Soğanlarımız kavrulduktan sonra ben biraz salça katacağım. İsteğe bağlı. Siz isterseniz salça eklemeyebilirsiniz. Ama patates ve hamur bir araya gelince çok lezzetli olmuyor. Böyle biraz baharatla, salçayla lezzetlendirebilirsiniz. İsteğe bağlı. Salça koymasanız da baharatını mutlaka yine ekleyin. Bir yemek kaşığı kadar pul biber koydum. Bir tatlı kaşığı karabiber koydum. Bir çay kaşığı zerdeçal koydum. 2 tatlı kaşığı tuz ekledim. Çünkü patates çok tuz yiyor. Tuzu damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Salçanın çiğ kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Ve burada haşlanmış 1 kilo patatesim var. Haşladım, rendeledim ve soğanıma ekliyorum. 1 kilo çok gelebilir. Çok gelirse böreklerde kullanabilirsiniz. O şekilde kahvaltıda da tüketebilirsiniz. İstediğiniz kadar bol bol hıngele doldurabilirsiniz. Patatesimi de ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. Salçayla soğanla patates iyice birbirine özleşene kadar karıştırıyorum ve ocağını kapatıyorum, dinlenmeye bırakıyorum. Tarifi ayrıntılı izlemek için lütfen atlamadan sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Ve önemli olan sosuna geldik arkadaşlar. Bu sosu çok önemli. 3 yemek kaşığı unu kaseme alıyorum. Üzerine bir su bardağı suyu ekliyorum. Ve topaklanmaması için güzelce çırpıyorum. İyice çırptığım karışıma şimdi yumurta ekleyeceğim. Diğer iki tarifime yumurta koymuyordum arkadaşlar. Ama buna yumurta koyuyorum çünkü patates ağır olduğu için hem 4 yufka hem 2 yumurta kullanıyorum ki patatesi kaldırabilsin. Ama eğer kıyma kullanacaksanız bu tarifte yumurta kullanmanıza gerek yok. Ve sadece 3 yufkadan da yapabilirsiniz. Diğer tariflerimi de izleyip iyice bilgilenebilirsiniz. Daha kolay nasıl yapabiliriz diye.
Çok mantı videom var, onlardan faydalanabilirsiniz. Ve 4 adet yufkam burada. Ben yufkacılardan alıyorum yufkamı. Çok daha güzel oluyor. Diğer paketli yufkalar biraz daha kalın olabiliyor, bayat olabiliyor ama bunlar tazecik alıp kullanabiliyorum. Elde açamayan veya hasta olan herkes bu tarifi deneyip evinde rahatlıkla uygulayabilir. Yufkamı açıyorum. Arkadaşlar bu tarifleri sizler için deneyerek yaptım. Ben de uzun zamandır mantı yapıp satıyordum. İçli köfte, yani bir sürü yemek yapıp evimi geçindiriyordum. Ama bu aralar hasta olduğum için, boyun fıtığı geçirdiğim için ve birçok insanın sorusuna cevap olsun diye hiç yapamayan arkadaşlar var. Elime yapışıyor, yufka açamıyorum, yufkam kalın oldu, yumuşak oldu diye bir sürü yorumlar alıyorum. Daha kolay nasıl mantı yapabiliriz diye. Ben de bunları denedim. Çok hoşuma gitti, çok güzel oldu ve biz dışarıdan mantı alıp yemediğimiz için, çocuklarım yemediği için bu tarifleri uygulayıp buldum ve sizinle de paylaşmak istedim. Başka hiçbir yerde bu mantı tarifleri yok arkadaşlar. Deneye deneye buldum bunları arkadaşlar, bu tarifleri. Siz de emeğime saygı olarak kanalıma abone olup zil bildirimi açarsanız çok çok sevinirim. Ve lütfen yorum yaparken saygı kurallarına uyalım. Siz nasıl bir annenin evladıysanız benim de evlatlarım var. Ona göre yorumlarımızda saygılı olursak çok çok sevinirim. İlk yufkamı serdim. Üzerine iyice sosu sürdüm. İyice ıslattım o sosla. İkinci yufkayı serdim ve tekrar aynı sostan üzerine sürüyorum. İyice ıslatıyoruz arkadaşlar. Üzerine yufka serdiğimiz için böyle birbirine biraz yapışıyor. Sermesi biraz zor. Oralara dikkat edin. Yırtılmamasına dikkat edin. Böyle buruşukluklar olursa hiç önemli değil. 4 kat arasına aynı şekilde uyguluyoruz. Üst üste koyuyoruz. Aralarına sosu sürüyoruz. Ve dördüncü kata gelene kadar, dördüncü yufkaya gelene kadar aynı şeyi yapıyoruz. Ve dördüncü yufkamı da serdim. Hepsini göstermedim. Ve en üstünü tekrar ıslatıyorum aynı sosla arkadaşlar. İyice ıslatın, hiç korkmayın, hiçbir şey olmaz. Çekiyor yufka, onu çekiyor. Hamur olduğu için içine çekiyor, hamur kıvamına geliyor. Bütün sosu üzerine boca ettim, hepsini kullandım. Ve bu mantı aparatımla kesmeye başladım. Bu diğer yufkalardan daha büyük kesiyoruz. Hıngel olacağı için hıngel daha büyük olur. Önce bir tarafını bu şekilde şeritler halinde kesiyorum. Sonra diğer tarafında kareler şeklinde istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz.
Hepsini kareler şeklinde kestikten sonra tatlı kaşığıyla içine patatesleri koyuyorum. Çok fazla koyarsanız kapanmaz. Çok az koyarsanız da tadı olmaz. Çok hani patatesin biliyorsunuz çok zaten tadı yok. Hamurla birleşince zaten kıyma gibi değil. Kıyma minicik bir şey de koyarsanız tadı içine çok güzel oluyor. Orta kıvamda, yani kapanacak kadar koyun yeterli. Bütün patatesleri hingelim karelerin içine doldurdum ve şöyle kapatmasını gösteriyorum. İsterseniz bu şekilde kapatın. Çok kolay kapanıyor. Çok kolay yapışıyor. Bakın, ıslandığı için rahatlıkla yapışıyor. Ama başka şekil veremeyiz arkadaşlar. Çünkü dışı kuru olduğu için en altına, dış tarafına sos sürmediğimiz için, ıslak olmadığı için başka şekil almıyor. Ya üçgen yapacağız ya da ilk gösterdiğim gibi kapatacağız. Hıngelin bir sürü çeşidi var ya, hani üstü örgülü olan var, yuvarlak olanı var, çeşit çeşit olanı var. Ama maalesef ki bu çeşitler olmuyor. Üçgen şeklinde yapabilirsiniz. Ya da bu şekilde kapatabilirsiniz. Zaten çoğu yörelerde de aynı bu şekilde üçgen şeklinde yapıyor. Nasıl kolayınıza gelirse, nasıl hoşunuza gelirse yapabilirsiniz. Eğer öbür şekilleri de vermek istiyorsanız dışına da sos sürmeniz gerekiyor. O zaman da çok fazla elinize yapışacaktır. Açılır diye korkmayın, kesinlikle açılmıyor. Bu şekilde kapanıyoruz. Ara ara elinizi yıkayın arkadaşlar. Elinize yapışırsa mutlaka elini bakın bu şekilde ele yapışabilir. Hafif hamur olabilir. Elinizi yıkayıp kurutup tekrar tekrar böyle kapatın. Ben hepsini kapattım. Şöyle bir iki tane daha göstereyim ve yapılışına geçelim. Pişirilmesine. Biraz buharda pişireceğim. Biraz da haşlayacağım. İki çeşidini de göstereceğim arkadaşlar. Ben şöyle uygun bir tencere suyu aldım. Tencerenize uyacak herhangi bir süzgeç olabilir. Hiç fark etmez. Yeter ki tencere uysun ve kapağı kapatılabilen bir şey olsun. Süzgeç olsun. Hiç fark etmiyor. Ben de böyle bir süzgeç var. Onu kullanıyorum. Tencereye suyu koydum. Süzgeci geçirdim ve içini yağlıyorum yapışmaması için.
Ocağın altını da açtım bu arada. Yavaş yavaş suyum kaynamaya başlayacak. Bütün hıngellerimi bu şekilde içine yerleştiriyorum ve kapağını kapatıyorum. En az yarım saat kalıyor arkadaşlar. Buharda pişmesi biraz geçtir. Eğer sizin buhar tencereleriniz varsa böyle kat kat buhar tencereleri olur. Onlar varsa onları kullanabilirsiniz. Onlar için de hepsini tek seferde yapabilirsiniz. Ben şöyle size iki çeşidini göstereceğim. Hem buharda hem haşlamasını göstereceğim. Şimdi bu yarım kapağını kapattım. Yarım saat kaynadı. Suyu biterse arkadaşlar dikkat edin, altına hemen kaynar su ekleyebilirsiniz, ilave edebilirsiniz. Yarım saat sonra böyle kontrol ediyoruz. Çatalımızı batırıyoruz. Pişmişse zaten alıyoruz. Yani çatalınıza hamur batmıyorsa, hamur hamur olmuyorsa hıngeliniz pişmiş demektir. Ve çıkarıyorum bu şekilde. Servis tabağıma alıyorum. Eğer bu çok uzun sürüyor, yarım saat bunu bekleyemem, bu yarım saat sürdü, diğeri de kalanı da yarım saat bekleyemem diyorsanız hemen size nasıl haşlanılır onu da göstereyim. Bu arada pişenleri aldık. Şimdi nasıl kaynatılır onu göstereyim. Suyumu ocağa aldım. Makarna gibi aynen suyumu ocağa aldım. Tuz eklemiyorum arkadaşlar. Yufkamız zaten tuzlu. Kaynayan suya mutlaka 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyin. Birbirine yapışmaması için, tencereden çıkardıktan sonra birbirine yapışmaması için çok önemli. Tencereden çıkardıktan sonra da geniş bir kaba alın. Ya bir süzgece alın ya bir tepsiye alın. O şekilde de birbirine yapışmayacaktır. O şekilde soğutup servis edebilirsiniz. Bunun iç harcı piştiği için kıyma gibi değil. Hıngelimizi kaynar suya attık. Kaynamaya başladıktan sonra tam 1 dakika tutuyoruz ve çıkarıyoruz. Çok fazla değil. Kesinlikle 2 dakika bile fazla gelir buna. Çünkü zaten yufka pişmiş bir şey. İç harcımız da pişmiş. Çok fazla ezerseniz çok dağılır. İçindeki patates de ağırlık verir ve dağılır. Normal hamur olmadığı için. Onun için dikkat edin. Sadece 1 dakika kaynama payı var arkadaşlar. İki çeşidini de gösterdim. Tercih size kalmış. Hangisini isterseniz onu yaparsınız. Ben servis tabağıma iki şeklini de koydum. Hem buharda pişirilmiş hem haşlanmış olanı da koydum. Orta kısmına yoğurt koydum. İsteyen yoğurtla servis eder. İsteyen böyle üzerine sadece tereyağını yakıp içine pul biber ekleyip böyle servis edebilirsiniz. 2 yemek kaşığı tereyağını ocağa aldım. Pul biberini koydum ve kaynattım.
Ve mantımın üzerine, hıngelin üzerine döktüm. Şu an çatalımla gösterdiğim buharda pişen, diğer taraftaki de suda haşlanandır arkadaşlar. İkisinin de kıvamını göstereyim ben arkadaşlar. Suda haşladım, birazcık daha yumuşak. Buharda pişen biraz daha böyle tam kıvam diyeyim, yani birazcık daha böyle tam hamur gibi, o hamur elde açılmış hamur gibi olmuş. Nasıl tarif edeceğimi bilemiyorum. İkisi de çok çok güzel oldu. Eğer dikkatli yaparsanız, dikkatli pişirirseniz ister haşlama ister buharda, ikisi de şahane oluyor. Umarım bu tarifimi de beğenmişsiniz. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.